Bildiğiniz üzere arkadaşlar 6 gün önce 36 dolarlık bir çekim talebinde bulundum bu uygulamadan. Ve dün ise arkadaşlar 670 TL hesabımıza ulaştı. Eğer sizler de benim gibi yatırımsız, ücretsiz bir şekilde bu parayı kazanmak istiyorsanız video başından sonuna kadar izleyin. Çünkü bu sizin faydanıza olacaktır. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Açıklama kısmında size bir tane link verdim arkadaşlar. O linke bastığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelmekte. Şunu da söyleyeyim, iki arkadaşınızı davet ederseniz bu anneniz babanız da olabilir. Sadece farklı telefonlardan olması gerekiyor. İki arkadaşınızı daha davet ederseniz 700 TL kazanabilirsiniz. Yani benim kazandığım gibi sizler de sadece iki arkadaşınızı davet ederek kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada şimdi indir butonuna basıyorsunuz. Sizi Play Store atacaktır. Bigo Live onu indirmeniz gerekiyor. Hani normal indirirseniz ya da bu linkten indirirseniz ne gibi farklılık olursa derseniz arkadaşlar ne gibi farklılık oluyor? Benim kazanmış olduğum paradan size de komisyon vermesi arkadaşlar. Öyle de söyleyebilirim. Yani uygulama böyle söylüyor. O yüzden açıklama kısmındaki linkten indirirseniz artı birinden başlayacaksınız ve daha fazla bonuslar kazanabileceksiniz. Şimdi isterseniz uygulamamıza girişimizi yapalım. Şu anda hesabımdan geldim. Hızlı bir şekilde anlatacağım. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Öncelikle ya cep telefonu numaranızdan ya da e-posta adresinizden kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra işte kategori ne seçtiler? Çünkü canlı yayın platformu, canlı yayın yaparak da para kazanabilirsiniz. Şimdi ben yatırımsız bir şekilde arkadaşlar işte hiçbir şey yapmadan para kazanma yöntemini göstereceğim. Burada para kazan butonu var. Buna bir defa basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra arkadaşlar görevler sekmesi bir yer olacaktır. Yani sekmesi olacaktır. Oraya atacaktır size. İşte ne diyor? Günlük giriş yap şu kadar kazan. Yani günlük işte 3 kişiyi takip et şu kadar kazan. 3 dakika boyunca yayın izle şu kadar kazan. Hani bu görevler yaparak günlük bayağı iyi para kazanabilirsiniz. Aksine şöyle bir şey de var. Para kazanmak için arkadaşlarınızı davet edin. 344 TL kazanabilirsiniz bir arkadaşınızı davet ederek arkadaşlar. Burada davet bağlantısı yer almakta. Bunu kopyaladıktan sonra WhatsApp, işte Facebook, Twitter, Messenger'dan gönderebilirsiniz arkadaşlarınıza. WhatsApp'tan gönderdiğiniz zaman oradaki linki kopyalayıp farklı kişilere de gönderebilirsiniz. Bir arkadaşınızdan 350 TL kazanmaktasınız. 30 arkadaşınızdan toplamda 10.500 TL'ye yakın bir para kazanmaktasınız. Yani herkese tavsiye ederim çünkü yatırım istemiyor. Yaş kısıtlaması yok. Hani güzelce kazanabileceksiniz. Bu arada şöyle bir şey de var ki arkadaşlar şu anda 155 TL bakiyem var. Tabi bu yanlış çünkü dolar 10 TL'den hesaplıyor, dolar şu anda 19 TL. Yani şu anda 300 TL'lik bakiyem var. Yani kafanız karışmasın. Kurtarmak bölümüne bastığınız zaman burada değiş tokuş bölümü var arkadaşlar. Buna bastığınız zaman paranızı fasulyeye çevirmekte. Fasulyeleri de 34 TL 40 kuruş yapmakta. Tabi bu da yanlış arkadaşlar. 80 TL'ye neye tekabül etmekte. Fasulyeyi çevirdikten sonra arkadaşlar cüzdan bölümü var. Buna bir defa basmanız lazım. Fasulyeler yerine girmeniz gerekiyor.
845 fasulye arkadaşlar 4 dolar tekabül etmekte. Çevirdiğiniz zaman da bu böyle çevirmekte. 6700 fasulye uğraştığınız zaman, yani 32 dolar bakiye uğraştığınız zaman Papara hesabınıza çekim talebinde bulunabiliyorsunuz. Papara hesabınıza çekim talebinde bulunmanız için 32 dolar uğraşıyorsunuz. Ondan sonra çekim talebinde bulunuyorsunuz arkadaşlar. Bizlerden bir adet cep telefonu numarası istiyor. Papara numaramızı istemiyor, onu söylüyorum arkadaşlar. Papara numaranıza kayıtlı cep telefonu numaranızı istiyor. Onu yanlış girmeyin yani. Girdikten sonra zaten para ödülleri değiş tokuş bölüm var. Buraya girmeniz gerekiyor. Ben şu anda giremem. Çünkü işte o kadar fasulyem olmadığından dolayı şu anda giremiyorum arkadaşlar. Oraya girdikten sonra eğer bakiyeniz yetiyorsa oradan Papara'yı seçiyorsunuz ya da banka hesabınızda seçebilirsiniz. Orada istenen bilgileri doldurmaktasınız. Zaten 6.90 ile başlıyor. Oraya cep telefonu numaranızı yazmanız gerekiyor. Yanlış yapmayın arkadaşlar. Yazdıktan sonra para çekme talebinde bulunabiliyorsunuz. Ortalama benimki 5 gün içinde geldi. 6 gün demiştim ama saat yeni sıfırlandı. Hatta 7 saatini geçmiş. Neyse işte yani 6 günde geliyor arkadaşlar. 7 ila 30 gün içinde gelecek ne diyor arkadaşlar. Daha kısa sürede geldi. Neyse videomuz bu kadar da umarım faydalı bir video olmuştur. Yatırımsız bir şekilde kazandım arkadaşlar. Sizler de kazanabilirsiniz. Bunu tavsiye etmekteyim çünkü yatırım istemiyor bizlerden. Yaş kısıtlaması yok. Bizlerden kişisel bilgini de istemiyor. Yani kolayca para kazanabilirsiniz. Neyse videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Orada katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.